Selam arkadaşlar. Vallahi yaz günü ama puslu bir hava. Bir açıyor, bir kapatıyor, bir esiyor, <laughs> bir yağıyor. Tam hastalık havası. Ee, ve Mayıs ayındayız açıkçası. Ee, Mayıs'ın dokuzu, on olacak yarın. Ee, ve bugün aslında bu yeşil ağaçların içinden de geçerken e, şundan bahsetmek istedim. on dokuz Mayıs'ta beş yıl önce on dokuz Mayıs'ta sigarayı bırakmıştım. Ee, tam beş yıl oldu. Ee, bunun üzerine biraz konuşacağım. Yani aslında biraz da itiraflarda bulunacağım. Ee, ve ne düşündüğümü, nasıl bıraktığımı ve nasıl devam ettirdiğimi, şu anki düşüncemin de ne olduğunu e, hala tiryaki sayılabilecek birisi olarak, çünkü malum hani on yıl geçtikten sonra sanırım aslında tiryakilikten tam kurtulmuş gibi oluyorsunuz ama beş yılda bence iyi bir süre, ama yine de hani dediğim gibi onu kabul ediyorum. Hala o tiryakilik potansiyeli olan birisi olarak sizinle düşüncelerimi ve hislerimi paylaşmak istiyorum. Daha önce bununla ilgili bir video yapmıştım ama o zaman daha yeniydi. Şimdi beş yıl oldu. Şimdi bu beş yılın da bir önemi var. Ondan bahsedeceğim biraz. Bundan beş yıl önce, yani iki bin yirmide tam da pandeminin olduğu zamanda, zaten pandemiyi de fırsat bilerek ben sigarayı bıraktım. Tam on dokuz Mayıs'ta bıraktım. Yani on gün sonra tam şey pardon, dokuz gün sonra tam şey olacak artık. Tam yıl dönümü olacak. beşinci yıl dönümü olacak. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Bırakırken de şu demiştim. beş yıl içmeyeceğim ama beş yıl kesinlikle içmeyeceğim. Ne olursa olsun içmeyeceğim. beş yıl sonra yasağı kaldırıyorum kendime. beş yıl sonra içebilirim. Bakın böyle bir e, iddiada bulunmuştum. Hatta etrafımdakiler o diyor falan, hani nasıl oluyor? Mesela üç yıl geçtiğinde soranlar oluyordu. Ne oldu hani başladın mı falan. Ben diyordum yok başlamadım çünkü beş yılda olmadı daha başlayamam ama muhtemelen başlayacağım falan diyordum hatta bir arada. Herkes de bu ne ya, hapishaneye yatmak gibi falan. <laughs> Gerçekten de öyle. Eee Ve evet yani böyle bazen de diyordum yani ya beş yıl bitsin aslında başlarım herhalde falan da dediğim zamanlar oldu. Yani o hedefi tamamladıktan sonra başlarım dediğim zamanlarda o oldu. Ama e, şimdi şu anki bakış açım, hani beş yıl bitmiş bakış açım, yani yazık olur. Tamam mı? Önce her şeyden önce çok yazık olur. Çünkü benim daha öncesinden de bir altı yıl bırakıp başlama tecrübem var ve biliyorum ki şu anda ben bir tane içsem sanki on yıllık tiryaki gibi devam edeceğim bıraktığım yerden. Buna eminim. Buna emin olun, siz de öyle olursunuz. Ee, bu meret öyle bir şey. O yüzden hani bu, bu şakası yok. Hani bir kere iç, tamam artık bitti bu iş ve uzun bir sürede artık bırakamazsın öyle. Onu biliyorum. O yüzden hani bir o var. Ya bir de şu var. Şimdi ben kendimi biraz da spora verdim ondan sonra. İşte hatta hatta e, pazar günü, bu pazar günü de bir yarım maraton koşacağım. E, Çeşme yarım maratonunu koşacağım. E, siz bu videoyu seyrederken belki koşmuş olurum çoktan. E, O yüzden hani mesela koşarken de şunu diyorum genelde. Ee, özellikle şöyle bir bitti. Mesela diyelim ki işte yirmi kilometre, yirmi bir kilometreyi koştuktan sonra hani koşarken sonunda diyorum ki ulan diyorum şu anda sigara içiyor olsaydım bunu hayatta yapamazdım yani. İşte o da bir motivasyon. Yani ben diyorum sigara içersem bir daha böyle koşamam. Dolayısıyla da hani ondan da vazgeçmek istemediğim için o da benim için bir motivasyon unsuru oluyor. Ee, ama sigara yine de öyle kardeşim benim hiç aklıma gelmiyor, canım hiç çekmiyor diyebileceğiniz bir şey de değil. Bakın beş yıl oldu. beş yıl oldu. Hani hala böyle mesela ben şey alkol alan biri değilim pek yani, çok böyle aşırı çok nadir ve sosyal sosyal içici diyeyim. Ama mesela alkol öyle hani içerken canım istiyor falan derler millet de, ben öyle değilim. Fakat şöyle çok güzel bir manzara karşısında diyelim ki bir çay ya da kahve içiyorum. İşte orada diyorum ki ya işte bu manzaraya karşı bir sigara içilirdi diyorum. Hala da diyorum. E, ama orada birisi uzatsa içmem, ayrı bir konu. Fakat hani falan hani bırakmamış olsam şurada bir tane güzel yaktıydık diyorum yani. Hala da diyorum, onu uzun sürede diyebilirim. Ama içmeyeceğim. Yani içmeye de niyetim yok. Gönlüm yok yani sigara içmeye. Ee, size de hani şunu diyeceğim. Kendini kandırmanın bir lüzumu yok. Gerçekten de dediğim gibi can istiyor olabilir. İç, yani içmek istiyor olabilirsin. Ama hani bil ki bir tane içersen devam edeceksin. Ve kaybedeceğin şeyleri de bir düşünmen lazım. Mesela şu anda eskisi gibi sigara kokmuyorum. Ben günde iki paket içiyordum bu arada. Çok içiyordum yani. Ve e, inanın bana girdiğim ortamda sigara kokuyordu yani. Şimdi öyle değil. E, hiç değil. Çünkü insan bir de kendine biraz daha dikkat ediyor sanki sigara içmezken de. Hani biraz daha kendi öz bakımına da dikkat ediyor. Hani o salmıyorsun kendini yani. E, bütün bunları kaybetmek de istemiyorum. Ee, biraz kilo aldım evet ama zaten aşırı zayıftım. Sigara beni çürütüyordu resmen. Dolayısıyla hani kilo açısından sorun yaşamıyorum. E, spor da yapıyorum zaten. E, dolayısıyla hani öyle bir sıkıntım da olmadı. E, bu bağlamda bakın beş yıl geçmiş birisi olarak hala çok memnunum. E, ve bu şekilde de devam edeceğim. Asla içmek istemiyorum. İçmeyi düşünmüyorum. Ama yani Allah affetsin <laughs> itiraf etmek durumundayım. Ee, yine de e, maalesef ve maalesef özlediğim bir şey. Yerine öyle başka bir şey koymak çok kolay değil. Ama e, direnmek de, yani içmemek de kolay. Onu da söyleyeyim. Yani o da benim için çok zor oldu diyemeyeceğim yani. Evet ara ara aklıma geliyor ama bu daha çok şeytan gıdıklaması diyelim buna. Yani çok rahat bir şekilde hayır ben bunu e, bu hatayı daha önce yaptım, bir daha bu hatayı yapmayacağım da diyerek bu işten kendimi sıyırıyorum. Dolayısıyla evet, beşinci yılın güncellemesi bu. Aradan iki buçuk yıl daha geçerse şöyle yedi buçuk yılda, yani iki buçuk yıl periyodunda yapayım. Bir güncelleme daha yaparız size arkadaşlar. İnşallah <laughs> ama büyük olasılıkla hani niyetim o, hedefim o. İnşallah yedi buçuk yılda da hala içmiyor olacağım. Ee, ve sizinle de bunu gururla paylaşıyor olurum yani. Ee, size de hani içmeyenleri tebrik ediyorum. Yani bırakmış olanları ve hiç içmeyenleri baya baya tebrik ediyorum. Bırakmış olanları da çok tebrik ediyorum. Ama içenleri de evet anlıyorum arkadaşlar sizi. Ama inşallah nasip olur da şey yaparsınız. Ee, bırakmanın yolunu bulursunuz. Çünkü yani e, bırakan pişman olmaz, öyle diyeyim. Yani bırakan pişman olmaz. Her türlü avantajını, faydasını yaşar. O yüzden size de inşallah bir gün nasip olur diyeyim. Hepinize sağlıklı, güzel, derin derin böyle kaliteli, keyifli nefesler aldığınız, spor yaptığınız, sigarasız, dumansız, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizleri.